Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere muhabbet kuşlarıma yaptığım temizliği göstereceğim. Ve iki en önemli konu muhabbet kuşlarıma burada gösterebilirsin. Aldığım yeni ürünler var. E, takviye gıdalar var. Bunların hepsini sizlere tek tek göstereceğim. E, istersen böyle gelip temizliği gösterebilirsin. Gerçekten emek verip uzun e, bir süre detaylı bir temizlik yaptım tüm kafeslerimi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini, ızgarasını, yemini, suluğunu, tüneyini hepsini temizledim. Hiçbir problem, sıkıntı yok. Ee, şu an erkeklerde uzun bir süredir iki haftayı geçti. Tekledi, e, tekleme boyutunda. Birkaç video sonra sizlere eşlemede gelecek. Evet arkadaşlar, e, isterseniz size ben ürünleri tek tek göstereyim. Burada dört adet e, bizim gerçekten kuşlar için olmazsa olmazlarımız var. Burada Sedekol var arkadaşlar. Bunların hepsinin tek tek açıklamasını yapacağım. Biraz sakin sakin. Bunların tek tek açıklamasını birkaç video sonra detaylı anlatacağım. Kaç günde kullanmalıyız, kaç damla kullanmalıyız hepsini e, anlatacağım. Diğeri de arkadaşlar multivitamin. Burada B T Amiport var. Gerçekten bunu e, özellikle söylüyorum. Kullanmamız gerekiyor. Ve kuşlar için arkadaşlar kızıştırıcı etkiye sahip olan bunu kullanıyorum şu an. Muhabbet kuşlarına türlerini de anlatacağım. Bunu ben şu an kullanıyorum bu takviyeyi. Tauben E elli arkadaşlar. Muhabbet kuşlarının kızıştırıcı etkiye sahip bir özellik. Bunu muhabbet kuşlarınıza eşlemeden önce kullanırsanız eşlemeniz çok çok sağlıklı ve verimli olur arkadaşlar. Burada ben probiyotik bird aldım arkadaşlar. Bunlar da kuşların e, bağırsak düzenlemesi için gerçekten e, sizler kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Bazı arkadaşlar üzüm sirkesi kullanıyor. Ama e, ben ben arkadaşlar bu şekilde takviye gıdaları kullanmanızı öneriyorum ki kuşlarımda tek tek kullanıyorum. Size bunları kullandıktan sonra sonuçlarını da videolarda göstereceğim. Bir de ben bu e, bit tozunu aldım arkadaşlar. L C S üç e, iki yüz elli gram bu. E, bayağı bir kuvvetli. Tüm kedi, köpek, e, koyun, küçük baş, büyük baş hepsinde kullanılıyor. Dış parazit olarak da bunu aldım. Sadece şu an bir eksiğim var. E, damla olarak Vilmektin alacağım arkadaşlar. Ense damlası genelde. Bunu da yaz döneminde oldukça sık kullanmamız gerekiyor. Ve böyle e, göstereyim sizlere. Burada mısır granülü var. üç kilogram aldım. E, ben yazın biliyorsunuz arkadaşlar muhabbet kuşlarına kedi kumu kullanıyorum. Ama e, şu an kış dönemi olduğu için de mısır granülü kullanıyorum. Hatta ben böyle yuvalıklara koydum. Yuvalıkları da şöyle size göstermek istiyorum. Bismillah diyelim. Gördüğünüz gibi bit tozunu da ekledim. Ve bit tozunu arkadaşlar şöyle kafesin tabanına da ekledim. Bunları e, sizlere hepsini tek tek kullanımını göstereceğim ama şu an e, kullandığım için göstermek istedim sadece. Her şeyimiz hazır. Yani zaten bugünkü konumuz da bu. Bunları da gerçekten e, fazla paralar verdik. Yani bunların bir tanesi elli cc, yani elli miligram arkadaşlar. dört adet bunlar. E, buradaki hemen bakıyorum. Bu da yüz miligram arkadaşlar probiyotik. Bunlar gerçekten e, mısır granülü hariç bunlar bayağı para arkadaşlar. Bunların bir kutusu bir buçuk iki bin lira yakın ortalama ürünler ve kaliteli ürün, orijinal ürün arkadaşlar. Ben güvendiğim bir yerden aldım. Siz de güvendiğiniz kişilerden bunları alabilirsiniz. Bunların kullanımını da her şeyini detaylı bir şekilde anlatacağım. Ee, şu an kullandığım dediğim gibi kızıştırıcı etkiye sahip e, ürünü de tekrardan gösteriyorum sizlere. Hangisi? Bu Tobent E elli arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir kızıştırıcı etkiye sahip. İki gündür kullanıyorum. Ee, kuşlar zaten bayağı bir canlılar. Bunların eşlemesini de bundan sonraki videoda yapacağım size. Bunu da söyleyeyim. Her şey hazır. Aklımdaki eşlemeler belirlendi artık. Yani hepsini e, dediğim gibi bunları kullanıp takviye gıdalarımı yapıp e, sizlere tek tek onun da videosunu göstereceğim. E, şöyle kuşlara gelecek olursak arkadaşlar, bunu biliyorsunuz en son almıştık bu çek takımı. Böyle. Bu da şu an hafiften tüydeydi. Tüyünü attı. E, bu da kızgın. Buradaki erkeğimiz bayağı bir kızgın arkadaşlar. Eğer ki dişiyi ikna edebilirse bu da e, hemen çiftleşecek. Benim e, amacım buradaki altı takım şovu arkadaşlar eşleyip e, yumurtalarını denk gelirse bu iki kafese kaydırmak arkadaşlar. E, düşüncem, niyetim bu yönde. Umarım yapabilirim. Erkekler bayağı bir kızışmış. Hatta dişileri de göstereyim. Böyle kafesin altında kalacaklar ama e, dişiler de bayağı bir güzel durumda. Ve arkadaşlar e, eşleme sırasında neler yapılması gerektiğini de ben videonun içeriğinde sizlere hepsini anlatacağım. E, son olarak şuna değinip videoyu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bir çekiliş yaptım. Bu çekilişte arkadaşlar e, sizlere söyledim neler yapmanız gerektiğini. Ama bazı arkadaşlarımız ısrarla bana e, tek tek özelden soruyorlar. Biliyorsunuz ben anlatıyorum ama arkadaşlarımız maalesef videoyu izlemeden bana yazı yazıyorlar. Ben de bu yüzden e, birkaç arkadaşımız var, tespitini yaptım ve tespitleri de yapacağım. Bunların e, yapmış olduğu çekilişleri geçersiz sayacağım. Nedir diyeceksiniz? Söylüyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlar videoyu izlemeden e, söylediğim şeylere, yorumlara bakıp yani katıldım, katılıyorum, küçük büyük hiç önemsemeden, izlemeden e, ve birkaç arkadaşımız da var. E, il dışında olursak nasıl göndereceksin? Ben zaten videoda hepsini anlattım. Özellikle tespitini yaptığım arkadaşlar arkadaşlar ben çekilişi kazansa bile vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bir emeğe saygıları yok. Bu yüzden e, ben bunlara hoşgörüyle yaklaşmıyorum maalesef. Sizler eğer ki bu videoyu izliyorsanız şu an hala çekiliş videosunu düzgün yaptığınızı e, emin değilseniz veya yapacaksanız bir önceki videoma gidip Videonun tamamını izleyin arkadaşlar. O videoda neler yapmanız gerektiğini anlattım. İl dışına çıkarsa ücretini ben ödeyeceğim. Size göndereceğim arkadaşlar. Birinci olan arkadaşımıza şurada e, tüy problemli şow jumbo var. Yani kuyruk tüyü sadece. Bu yeşil spangle. Onun dışında karşıda tül, e, tüy, karşıda mavi bir dişi var. Kendi yavrum. İkinci olana da onu vereceğim. İl dışında olan arkadaşlarımız varsa ücretini ben ödeyeceğim. Otogara göndereceğiz arkadaşlar. Ee, ve şunu da söylemek istiyorum. Sizler video izliyorsanız beğenip yorum yaparsanız ben çok mutlu olurum. Bu videoda da arkadaşlar şunu yapalım isterseniz. Eğer ki videonun tamamına kadar, yani buraya kadar izleyen kişiler varsa bana e, izledim, e, kontrol ettim tarzında yazılar yazabilirsiniz. Çünkü e, küçük bir şeyi atlayıp hata yapanlar olursa ben gerçekten arkadaşlar e, o arkadaşımıza e, beni dediğim gibi söylediklerimi yapmadığı için e, hediyeyi etmeyeceğim. Yedeklere vereceğim arkadaşlar. Bunu da şimdi sizlere tekrardan söylemek istedim. E, açıklama zaten bir önceki videoda. Onu izleyip uygulayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bunların kullanımı dediğim gibi hepsini anlatacağım. Sizler de eğer ki bunları almak istiyorsanız e, bu son kullanım tarihleri burada yazıyor. Net diyeceğim. Evet, bunlar önemli. Kuşlarınıza, yani evde bir takım da varsa veya on takım da varsa bu kullanım, son kullanım tarihinin gerçekten inanmanız gerekiyor. Yani buraya bir kafadan bir sayı sallayabilir aldığın üretici kişi veya satıcı kişi. Sizler güvendiğiniz yerlerden alın. Çünkü tarihe geçip yani uydurma bir rakamsa e, maalesef hayvanlarınızın ölümüne kadar sebebiyet gösterebilir. Sizler güvendiğiniz kişilerden alışveriş yapın. Ben e, birkaç kişi var. Onlardan alıyorum. E, dediğim gibi bunları sizlere bugünlük aktarmak istedim. Bir gün, e, bir sonraki videoda eşlemeleri yapacağım. Artık bütün dişilerimizi buraya eşleyeceğiz. Onun da görüntülerini sizlere tekrardan paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.